I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior.
Seremoninin ardından atmosferin ateşlendiğini hissetmemek mümkün değil gerçekten.
Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back.
Hangi tarafın maçın ardından gülen taraf olarak ayrılacağını bilemesem de maçı stadyumdan izleyen taraftarların şimdiden nefeslerini tuttuklarını çok net görebiliyorum.
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Never got anyone's help.
Alkışlarınızla takımları sahaya alıyoruz.
Evet değerli izleyiciler, İstanbul'dayız. Nef Stadyumundayız. Galatasaray'ın mabedindeyiz. Stadyumda atmosfer çok iyi. Güzel görüntüler var tribünlerde. Biliyorsunuz Galatasaray bu statta ilk mağlubiyetini Fenerbahçe'ye karşı almıştı. Ve o maçta Galatasaray taraftarının tezahüratı 131,76 desibel ses seviyesine kadar ulaşmış. Guinness Dünya Rekorları Hakem Heyeti tarafından kaydedilen bir desibel rekoru kırarak tarihe geçmişti. İki takım da kupayı kaldırmak istiyor ve oldukça odaklanmış görünüyorlar. Bu arada bir hatırlatma yapalım değerli futbol severler. Mücadelenin geniş özetini ve 90 dakikalık değerlendirmesini çok çıkardı. Ancak hakem biraz önce geldi. Evet, kanada offside. Üçüncü bölgeye doğru uzun bir top. Çok iyi gördü bu noktayı şimdi. Zamanında müdahale. Ederson derinlemesine gönderiyor. Torreira. Yunus Akgün. Şimdi Icardi. Zorlanıyor. Kenara oynadı şimdi. Topu bir şut çekecek. İyi iş çıkardı fakat istediği yeri almadı. Bernardo Silva. Şimdi Haaland. Grealish. Savunmadan yerinde müdahale. O bölgede iyi savunuyorlar, savunma yerinde. Icardi. İleriye doğru uzatıyor.
Şimdi tehlikeli olabilir. Sürüyor topu, güzel ilerliyor. Şimdi kaleye vurdu. Topu hiç riske girmeden uzaklaştırıyor. Pasını sola aktardı. Top hedefe ulaşmıyor. Rodri. Rodri öne doğru uzatıyor. Ve Silva. İçeri sokuluyor. Top kalecinin kontrolünde. Abdülkerim. Stones. Foden. Aşırtarak yavaşça önüne bıraktı. Yunus Akgün. Maçta hala gol yok. Bir ayak koydu orada. İlkay ileri uzattı pasını. Bir ara pası şimdi. Şut şansı. Şut şansı. Kaleci. Galatasaray bakalım bu serbest vuruşu nasıl değerlendirecek? Sane! Gol! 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 Öyle güzel vurdu ki kaleciye çok da şans bırakmadı o vuruşta. Tribünler coşkulu. Müthiş bir gol. Hani nokta atışı bir vuruşla ağlara gönderdi topu. Güzel bir gol izledik değerli futbol severler. Değil mi hocam?
Hakikaten çok güzel gol.
Fark 2 oldu.
Evet.
Rakip çıkmaza girdi. Mücadelenin son anlarında golü yaşıyoruz değerli futbol severler. Son anlarda geldi gol.
Son dakikalarda takım arkadaşları adına, takımı adına çok kıymetli bir gol attı.
Hocam dediği gibi gerçekten de çok kıymetli bir gol bu.
Sonuna en az 5 dakika ilave.
Savunmanın yaptığı hatayı affetmedi ve golü buldu değerli izleyiciler. Hocam ne diyorsun? Savunmada böylesine bir hata ve sonucunda gelen gol.
Orada o hatayı yaparsan faturayı keserler.
Evet, hocamızın da dediği gibi bu tarz hatalar maalesef bazen böyle sonuçlarda doğurabiliyor. Heyecan kaldığı yerden sürüyor değerli izleyiciler, evet. Manchester City mücadelenin son anlarında beraberlik kurdu. Orada bir karambol oluştu. Karar faul. Sadece sözlü bir uyarı geldi hakemden. Kart sınırında dikkatli olması gerekiyor. Galatasaray bakalım nasıl değerlendirecek bu duran top fırsatını. Ederson izin vermedi. Kaleci çok iyi iş çıkardı.
Ve son düdükle birlikte hakem maçı bitiriyor. Galatasaray tribünler yanıyor adeta değerli futbol severler. Meşaleler, konfetiler havada uçuşuyor. Kupa yeni sahibini buldu. Gerçekten unutulmaz bir an bu. Ve şimdi sizi bu muhteşem görüntülerle baş başa bırakıyoruz. Takımdaki herkes için en güzel anlardan biri kuşkusuz. Spor tarihlerine eklenecek büyük bir zaferi daha taçlandıracaklar.